Eviniz çok uzak mı buraya?
Yakın sayılır.
Ya annene de böyle eli boş gidiyorum ama nelerden hoşlanır, ona ne alabilirim?
Canım, inan bana bunu hiç gerek yok. Yani sen zaten onun için en güzeli değilsin.
Yani onu daha tanımadan çok sevdim. Bak göreceksin bak, çok iyi anlaşacağız.
Bir sorun mu var?
Hayır, konuşmak istemiyorum şimdi sadece. Hem benim çok fazla vaktim yok. Hemen eve dönmem lazım. Hadi gidip annenle tanışalım.
Hadi gidelim.
Neredesin Canan? Hah, alo Canan neredesin?
Ben Çetin. Canan biraz rahatsızlandı. Annesi aradı ama kadını telaşlandırmak istemedim. Tam seni arayacaktım ki sen aradın.
Ne? Nesi var Canan'ın, ne oldu? Neredesiniz siz?
Benim evdeyiz.
Senin ev mi?
Alo. Alo. Orada mısın?
Adres verin hemen. Canan nerede?
Pek iyi değil. Buyurun isterseniz.